Kocaeli'nin sokaklarında bugün kardeşlik rüzgarları esiyor. Kocaeli Spor bugün akşam saatlerinde kendi evinde kardeş takım Antalya Spor ile karşı karşıya gelecek. Kardeş takım Antalya Spor'un taraftarları gün boyu Kocaeli Spor taraftarlar grubu Hodri Meydan ile birlikte vakit geçirdi. Maçta saatler kala Kocaeli Spor ve Antalya Spor'un taraftar grupları bando eşliğinde İzmit yürüyüş yolunda kardeşlik yürüyüşü düzenledi. Başkanım, 1999 Gölcük Marmara depreminden beri devam eden bir kardeşlik. Yeniden aynı ligdeyiz. Bugün Kocaeli Spor ve Antalya Spor karşı karşıya gelecek. Kardeş takım Antalya ise şu anda Kocaeli sokaklarında. Kardeşlik havası hakim. Neler söylemek istersiniz?
Atmosferi görüyoruz. Bu tablonun böyle olacağını biliyorduk ama şu anda daha bir coşkulu bir şekilde burada görüyoruz. Antalya'nın evladıyız. Tabii Türkiye'nin evladıyız ama Kocaeli'nin de evladı olduğumuzu burada gördük. Burada iki taraftar birbiriyle kardeş bir şekilde şu anda yürüyorlar. Zaten bir haftadan beri maç atmosferine girince de biz zaten bunu hissediyorduk. Şu anda da buna biz emin olduk. Çok güzel bir tablo. Gönül ister ki bütün Türkiye'de her bu tabloyu görmek isteriz. Ama maalesef olmuyor. İnşallah önümüzdeki süreçlerde olacak. Saha içine de gelince inşallah güzel bir mücadele olur. Güzel bir sonuç alırız. Dostluğumuz bir ömür boyu inşallah devam eder. Kardeşliğimiz devam eder.
Çok teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz Kocaeli'ne. Enver Başkanım, bugün kardeş takım Antalya Spor ile karşı karşıya geleceğiz. Gün boyu iki takımın taraftarı beraberdi. Kocaeli'de birlikte vakit geçirdiler. Şu anda da kardeşlik yürüyüşü gerçekleştiriyorlar. Neler söylemek istersiniz?
Yani maç havasından farklı bir hava. Bunu da şehire yansıtmak istedik. Hep beraber yürüyelim dedik. Maçın hem şehir hem Antalya şehri hem Kocaeli şehri için güzel bir hissiyata bürüneceğini düşünüyorum. Skor çok önemli değil bu maçta. Yani tabii ki onlar da kazanmak isteyecek, biz de kazanmak isteyeceğiz ama dostluk kazanacak bizim için. Katılımcılara da teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu hayat dediğin 3-5 günlük mesele. Sallanan bir bayrak ya da yanan meşale.